Gönül Dağı'nın o unutulmaz bölümüne hoş geldiniz. Hani her şeyin bir anda tepetaklak olduğu, nefesimizi tutarak izlediğimiz o an var ya, işte bu bölümde o büyük ihanetin anatomisini çıkarıyoruz. Güven, aile ve umut. Hepsi bir imzanın ucundayken bir ailenin kaderi saniyelerle nasıl değişti? Gelin bu nefes kesen hikayenin katmanlarını birlikte aralayalım.
Ve bölüm daha en başından bizi Selma'nın bu sözleriyle karşılıyor. Hayat öngörülerimizin ötesinde yaşanan bir gerçektir. Biz sadece seyrederiz. Aslında bu cümle, biliyor musunuz, birazdan kopacak fırtınanın habercisi gibi. Karakterlerimiz hayatlarının kontrolünün aslında ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu çok acı bir şekilde öğrenmek üzereler.
Peki bu hikayeyi nasıl ele alacağız? Önce kasabanın o kasvetli havasına, parçalanmış ailelere bakacağız. Sonra bir umut ışığı belirecek. Ama o umutla birlikte büyük bir soru da gelecek. Yeni komşu dost mu, düşman mı? İhaneti nasıl ortaya çıktığını ve sonunda o nefes kesen zamana karşı yarışı adım adım takip edeceğiz. Hadi başlayalım. İlk durağımız kasabanın üzerine çökmüş o kara bulutlar. Yani bölüm başladığında karakterlerimizin her biri kendi kişisel fırtınasının tam ortasında. Neredeyse bir çöküşün eşiğindeler.
Yani tabloya şöyle bir baktığımızda resmen bir çaresizlik denizi görüyoruz. Mucitlerimiz en son projeleriyle birlikte tüm umutlarını da kaybetmiş durumdalar. Veysel hayat arkadaşının sağlığıyla sınanıyor, perişan halde. Kadir deseniz ailesini geçindirebilmek için bulduğu her işe sarılıyor. Ve tam da bu umutsuzluğun ortasına kim bu? Gizemli bir yabancı, avukat Leyla çıka geliyor. Peki onun gelişi bu yangını söndürecek mi, yoksa tam tersi körükleyecek mi?
Ve işte tam da her şey bitti, artık umut kalmadı dediğimiz anda kaderin cilvesi diyelim, beklenmedik bir umut ışığı beliriyor. Gelin şimdi ona bakalım. Ve o umudun adı ne mi? Serinleten yelek. Evet, kuzenlerin tam dibe vurdukları anda akıllarına gelen bu basit ama dahiyane icat, bir gecede kasabanın en çok konuşulan şeyi oluyor. Siparişler yağıyor, telefonlar susmuyor. Bu sadece bir başarı değil, bu onlar için adeta küllerinden yeniden doğma fırsatı. Ve işte o telefon çalıyor. Bölümün bütün seyrini değiştiren o an bu. Mucitler icatlarının dev bir yatırımcının radarına girdiğini öğreniyorlar. Bu sıradan bir iş teklifi değil, bu onların bütün dertlerinden, sıkıntılarından kurtulmaları için uzatılan bir can simidi adeta. Şimdi gelelim hikayenin en şüpheli ismine, Leyla'ya. Onun kasabaya gelişi özellikle Taner ve Selma arasında alttan alta bir gerilim başlatıyor.
Peki, gerçekten kim bu Leyla? Yardıma muhtaç, abilerinden kaçan, masum bir kadın mı yoksa ailenin tam kalbine sızmaya çalışan bir düşman mı? İşte bu soru bölümün geri kalanındaki bütün gerilimi ateşleyen fitil olacak. Burada Taner'le Selma'nın arasındaki o temel farkı çok net görüyoruz, değil mi? Taner o saf, iyi niyetiyle Leyla'yı koruması gereken bir müttefik olarak görüyor. Ama Selma'nın içgüdüleri alarm veriyor. Ona göre Leyla'nın anlattığı hikayede bir şeyler oturmuyor, bir şeyler kesinlikle yanlış. Biri aklıyla, diğeri kalbiyle, daha doğrusu sezgileriyle bakıyor. Ama bakalım zaman kimi haklı çıkaracak? Ve Leyla bu durumu o kadar ustaca kullanıyor ki, avukat kimliğini öne sürerek tam da en kritik anda, yani yatırım sözleşmesi aşamasında ben hallederim diyor. Bu hamleyle aslında onların bütün geleceğini kontrol edebileceği bir pozisyona yerleşiveriyor. Evet, şimdi arkanıza yaslanın. Çünkü gerilimin en tepeye tırmandığı, Selma'nın şüphelerinin nasıl kan donduran bir gerçeğe dönüştüğünü göreceğimiz o anlara geldik. Ve o an geliyor. Selma, tamamen tesadüfen Leyla'nın abileriyle yaptığı o gizli telefon konuşmasına kulak misafiri oluyor. Duyduklarıyla kanı donuyor. Çünkü planlarının ne kadar şeytani, ne kadar acımasız olduğunu o an anlıyor. Peki neydi bu plan? Dört basit ama bir o kadar da acımasız adımda tam bir yıkım planı. Birinci adım, önce tam güvenlerini kazan. İkinci adım, en çok ihtiyaç duydukları anda onlara profesyonel hukuki yardım teklif et. Üçüncü ve en kritik adım, tüm yetkileri sana veren o masum görünümlü vekaletnameyi al. Ve son vuruş, o vekaletnameyle sadece icatlarını değil, sahip oldukları her şeyi, tüm hayatlarını ellerinden al. İnanılmaz değil mi? Ve işte finale geldik. Zamana karşı amansız bir yarış. Artık tek bir soru var ve her şey bu soruya bağlı. Selma, gerçeği Taner'e zamanında ulaştırabilecek mi? Bu zaman çizelgesi Selma'nın adeta kaderle olan mücadelesini özetliyor. Düşünün, tam gerçeği haykıracak, telefonu kapanıyor. Arabaya atlayıp yetişmeye çalışıyor, lastiği patlıyor. Sanki bütün evren ona karşı birleşmiş gibi. Ve geçen her bir saniye ailesini felakete bir adım daha yaklaştırıyor. Gerilim artık tavan yapmış durumda. Ve tam o an. Hani filmlerde olur ya, her şeyin bittiği, tüm umutların tükendiği sanılan o saniyede Selma kapıyı kırarcasına içeri dalıyor. Taner'in kalemi o kağıda değmek üzereyken Selma'nın o çığlığı sadece bir uyarı değil, o çığlık ailenin kaderini yeniden yazan bir haykırış. Ve o an her şeyin yönü bir anda değişiyor.
Ama durun, asıl şok şimdi geliyor. Köşeye sıkışan Leyla bir anda her şeyi itiraf ediyor. Ama nasıl? Abilerim beni zorladı, tehdit ettiler, ben aslında son anda vazgeçecektim diyerek, yani kendi kurduğu tuzaktan aileyi yine kendisi kurtarmış oluyor. İşte bu tam bir satranç hamlesi. Peki, bu fırtınalı yüzleşmeden sonra geriye ne kaldı? Birincisi, komplo bozuldu ve mucitlerin varlıkları en azından şimdilik güvende. İkincisi, Leyla'nın bir hain olduğu kesinleşti ama son dakika manevrasıyla kendini bir kurban gibi göstermeyi de başardı. Ve belki de en önemlisi, aile artık kiminle savaştığını biliyor. Düşman artık gölgelerde değil, tam karşılarında.
Bu bölümü Selma'nın içimizi titreten şu sözleriyle noktalayalım. Yaşadığı onca şeye rağmen pes etmediğini ve ne olursa olsun sevdiklerini korumak için sonuna kadar savaşacağını söylüyor. Bu, onun karakterinin ve kararlılığının bir manifestosu adeta.
Ve geriye o büyük soru kalıyor. Evet, tuzak bozuldu, hainlerin kim olduğu ortaya çıktı. Peki şimdi ne olacak? Kartlar açık oynanmaya başladığında Gönül Dağı'nda nasıl bir fırtına kopacak? İşte bu sorunun cevabını sanırım hep birlikte izleyip göreceğiz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.